Saçma ya şu, şu yerdeki şey. Bir tek tek ayar olduğum noktası o ya. Ana... <laughs> Kendi kendine çıktı arabadan ya.
Ne yapıyorsun sen?
A a a a a. Ne oluyor? Abi sende de oldu mu?
Ne oldu, ne oldu?
Abi sende de oldu mu abi?
Ne oldu?
Biz neredeyiz şu an?
Sende ne oluyor şu an? <laughs>
Base'e spamlar yerin altında.
Oğlum bekle, düştü düşüyor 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 tamam. Düşüyor düşüyor.
Tamam base'e hızlı geliş. Temiz.
Lan lan ne oluyor?
Bilmiyorum.
Abi inme. Abi inme, domuzlar gider.
İnme inme, domuzlar gider. Ne oldu?
Lan lan alo alo.
Oyun sesi gitti. Alo.
Alo.
Ne oluyor ya?
Ben kendimi yaramdan görüyorum amına koyayım.
<laughs>
Bu nasıl?
Abi first person.
Çok yavaş. Yarrak simulator.
Ne oldu oğlum oyuna?
Yarrak simulator.
Ben haritaya bastım. O mu baka soktu acaba ya? E ne olacak şimdi? Domuzlarımız yanımızda hala.
Geçmiş olsun.
Benim oyun crash verdi herhalde ya.
<laughs> Senin zaten bedene bak amına koyayım.
<laughs> Mert.
<laughs>
O nasıl bir duruş ya?
Bir şey diyeceğim. Ben E'ye basarsam ne olur acaba?
Abi dur bir ben bir çıkıyorum. Ya çıkıyorum dedim zaten crash yedim.
Çıktın.
Bekle. Tekrar giriyorum oyuna.
Haritada görünmüyorsunuz bu arada. Haritada yoksunuz. Görünmüyorsunuz.
Ama domuzlar giderse boku yeriz.